15 kat fazla kendisinin propagandasını yapmış. TRT kendi başbakanının, genel başkanının propagandasını yapsın, yapmasın demiyorum. Çünkü onun kendini temizleyebilmesi için daha çok anlatmasına ihtiyaç var. Daha çok kendisini halkın huzurunda ifade etmesine ihtiyaç var. Her gün özel kanallar da onu anlatsın. Radyolar onu anlatsın. Gece gündüz onun propagandasını yapın. Bir şey demiyorum. Bir tek isteğim var. 2 saat benimle karşılıklı canlı yayına çıksın, gazeteciler bize soru sorsun. Sadece bunu yapalım. Sadece bunu istiyorum. Bakın önümüzde 20 gün var. Bütün devlet senin olsun. Mal mülk senin olsun. Ata uçağı, ana uçağı sana feda olsun. Helikopter sana kurban olsun, azdır bile. TRT senin kölendir, gece gündüz çalışsın. 2 saat benimle canlı yayına çık. Önünde prompter olmasın, arkanda danışmanların sana fısıldamasın. Seçeceğimiz gazeteciler. Sen öner, ben önereyim, diğer aday önersin. Objektif olarak bizlere soru sorsun, halk dinlesin. 2 saat. Ondan sonra hiçbir propaganda da yapmayacağım. Miting yapmayacağım, televizyonlara çıkmayacağım. Söz veriyorum. Daha ne istiyorsun? Daha ne diyelim? Bunu yapamayacaksan Çankaya'da 76 milyonun Cumhurbaşkanı nasıl olacaksın? Daha iki adayla bir araya gelip Türkiye'nin sorunlarını tartışamayacaksan sen yarın 76 milyonla nasıl diyalog kuracaksın? Sen daha bizimle el sıkışmayı, bizimle selamlaşmayı kendine zulüm